Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere istediğiniz şampiyonlardan bir tanesi A P try çekeceğim arkadaşlar.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Ve aynı zamanda yayındayız. Yayın chat'i de hemen Hi YouTube'ları spamlıyor gördüğünüz gibi sizin için. Siz de bu arada yayınlara katılıp arkadaşlar bizle birlikte oyunlar, videolar çekebilir, oyunlar oynayabilirsiniz. Twitch slash berkay berksun zaten açıklamada da ekranda da görüyorsunuz. A P Try'a da girdiğim ürünler arkadaşlar. Lethal Tempo girmek istedim. Farklı ürünlerinde de çekeceğiz. A P try kasacağız. Bakalım nasıl oluyor. Evet şimdi arkadaşlar, şimdi geldik hemen. E, bu arada sizin için o kadar şampiyon çekiyorum. Bu videoya da bin like üstü gelmesini istiyorum. Son videolarda başardık. on videonun yaklaşık yedisinde bin like aldık. Bunda da alacağımızı güveniyorum. Şu an videoyu durdurup like ve yorum atarsınız. İstediğiniz şampiyonları da yazarsınız diye düşünüyorum. Şimdi Renekton'u burada pusacağım. Çünkü lethal tempom var. A P kasacağız. A P'de çıkacağımız ilk item fırtına biçen olacak. Ama önce ayakkabı alacağız. Fırtına biçen değil de dur. Fırtına biçen değil, pardon, yanlış söyledim. Şu biçen itemin ismi ne ya? Aa, niye gözükmüyor? Bir dakika bir dakika. Ne biçen de o ya? Biçen değil mi o? Şunu da kasaya item alacağız. Dur. Bir dakika. Gece tırpanı alacağız arkadaşlar. İlk item ama Renekton buradan başlamış. O yüzden onu dövemeyeceğiz. Hemen adam bot side'dan başladığı için dövemiyoruz. Karşı jungle. Hemen geldik. Renekton'la bir level fight atmak ister miyiz? Deneyelim. Güçlüyüz bir level'da da. Güçsüz değiliz. O güzel de dövdük ha. Ben size diyeyim, öldü hatta. Hop vurduk son. Öldü mü? Öldü mü? Pot bastı. Ya ölecek ya on I P kalacak. Aa, on I P kaldı. Şansımı seveyim arkadaşlar. on I P kaldı. İşte öldürmüştük az kalsın. Neyse flash'ını aldık. Şimdi o tama T P atıp gelecek. O yüzden erkenden iki level olmam lazım. Çok şanssız bir an ya. Çok şanslı. Hemen iki olduk. Canımızı da fullüyoruz. Böyle şanssız anlara da işte kurban düşüyoruz bazen. Şimdi bizim birazdan bir gank'e ihtiyacımız olabilir ama şurayı bir hemen sağlam alalım. Canımızı dolduracağız. Tryndamere oynamanın en sevdiğim yanı canınızı böyle doldurabiliyorsunuz. İlk kanı dökseydik çok iyi olacaktı. Bir I P kaldı adam. Sorun değil, biraz safe oynayacağız. Onun itmesini bekleyeceğim lane'i. Q basa basa can dolduracağız. Şuradan da biraz vuralım. Şöyle alalım farmı. Okey. İkinci Q'ya verdim çünkü fazla can doldurmak istiyorum. Güzel. O, o da lane'i itiyor. Bizim için ekmeğimize yağ sürüyor bildiğiniz. Bir level'da kesseydik oyun çoktan bitmişti ama bir level'da kesemediğimiz için biraz zorlanacağız oyunda. O sorun değil. Renekton güçlü matchup zaten, hallederiz birazdan. Şimdi bekliyoruz. Adamın bana ittirmesini bekliyorum. Bu arada Try dünya birincisiydim geçen sezon. Zaten şu anda ekranda göreceksiniz. E, bu sezonda kasar mıyım bilmiyorum. Geçen sezon kastık da güzel oldu gayet de. Şöyle bakıyoruz. Hemen şuna bir last atalım. Şöyle. Bunu kesebilir miyiz? Ekko da aslında bu site'de. Ekko ile oynarsak kesebiliriz gibi geliyor.
Renekton da burada artistlik yapa yapa duruyor. Bu arada W'muz arkadaşlar, Try'ın biraz skill'lerinden bahsetmeden önce W'muz genelde şöyle biliniyor. Genelde slow'u için kullanılıyor zannediliyor ama W'muzun ayrı özelliği adamın A D'sini de düşürüyor ve bu arada Renekton öldü. Ve ilk kanı Ekko'da kaldı. Ben de kalsa bir tık daha iyiydi ama Ekko'ya ilk kan vermeyi başardık. Çok güzel. Zaten bir v bir'de de kesmiştik. Çünkü kötü girdi. Hemen kestik. Lane iteceğiz. Sonra base atacağız. Hemen lane itelim. Lane'i itiyoruz. Tak tak vuruyoruz böyle gördüğünüz gibi minyonlara. Kritik atmaya devam ediyor. Try zaten bir kritik canavar. Ah, bunu atamadık. Ah, kritik atıyorduk tam. Kritiği bozduk. Hop, şunu da aldık. Hemen base'imizi atıyoruz. İlk Q fullüyoruz. Neden? Q'muz arkadaşlar canımız azken fazla A D veriyor bize. Ve can verme özelliği efsane. Zaten A P try oynayacağız. O yüzden ilk Q fulllemek daha da mantıklı her türlü. Hemen savaş çizme itemlerini aldık ve A P itemi alalım bir tane. Kuvvet kitabı aldık. <clears throat> Kuvvet kitabı aldıkça arkadaşlar, A P aldıkça, A P verdikçe çara Q'muz birden canını fullüyor. Göreceksiniz zaten. Canınız sıfırken birden canı fulllediğimizi şahit olacaksınız ve diyeceksiniz ki bu ne? Bozuk mu? Evet bozuk arkadaşlar. Let's go. Try'ın pasifi de arkadaşlar öfke birikimi. Öfke biriktikçe e, kritik vuruş ihtimali veriyor Try'a. Zaten Q'su da krit-, A D'yi arttırdığı için canımız azken kritik oranımız artıyor. Kritiği A D ile daha fazla vurma şansı yapıyoruz. Zaten E'miz adama doğru uçuyor. W'muz da slow atıp A D'sini düşürüyor. R'miz de arkadaşlar ölümsüzlük üç saniyeliğine ya da işte kaç saniyeydi? üç olması lazım. beş saniye pardon, yanlış söylemişim. beş saniye tryndamere ölümsüz oluyor. Ve ölümsüz olduğu zaman en fazla A D oranına erişiyor Q'su sayesinde. O yüzden Q fullüyoruz. Ölümsüz olduğu zaman çok rahat bir şekilde girip kesebiliyorsunuz herkesi. Şu an lane'i donduruyorum. Neden donduruyorum? Çünkü adam gelmek zorunda kalsın diye. Birazdan keseceğim çünkü. Gel buraya gel. Çok güzel girdik. O W ile çıkmak isteyecektir. Ultim de geldi. Gel buraya gel bakalım. Tutuştur attım çünkü Nimbus'um var. E, Bulut P N'i var. Onunla hızlı koşmak istedim. Hemen kestik bakın. Q'ya bastık. Top canı gördünüz mü? Direkt yarım geldi ve daha A P'miz bile yok. Daha sadece yirmi dokuz A P'yiz. A P'yi fullledikçe Q basınca canı fulllediğine şahit olacaksınız. İnanamayacaksınız da bence. Bir tık. Hemen buraya devam ediyoruz. Şuraya tek son vuruşu vuralım. Tak buraya da vurduk. Güzel. Q basıp can fulllemeye devam. Biraz da plate alalım. Direkt Q ile yarım can fullliyoruz şu an. Şu an bile yani. Daha dakika altı A P'miz yok. Bir tane yüz altmış altın aldık. Devam ediyoruz. Renekton'umuz geldi. Bizim ulti var mı? Var evet. Ulti atmadık daha demin. Gerek yok. Bak vuruyorum. Canım insin. Sıkıntı yok. İnsin. Biraz daha kule altı da vuralım hatta adama. Gelse vuracağım. Gelmiyor ki. Şöyle Q bastım. iki yüz altmış iki can yine full. Temizinden canı fulllemek de çok kolay. Şimdi burayı bir wave daha ittireceğim. Bir wave daha ittirdikten sonra base atacağım. Item alalım. Ayakkabı bitireceğim. Gel bakalım ne. Renekton bize girmez.
Artık korkuyor. Tutuşturumuz yok halbuki. Kesemem de. Çok korkuyor. yedi level'ız çünkü o daha beş level. O küçük bir timsah arkadaşlar. Daha büyümedi ve o timsahı da büyütmek bize haram. O timsahı büyütmeyeceğiz. Ayakkabımızı aldık. Üstüne Hextech alternatörünü aldık. Ee, bu da ne olacak? Normal vuruşumuz fazla damage vuracak. Ve Tryndamere'de şöyle bir olay var. Şu an artık Q'muz arkadaşlar ee, her öfke başına bir nokta seksen beş e, can yeniliyor. Yani mükemmel bir şekilde can yenileyeceğiz. Bu arada yetmiş beş artı bir nokta seksen beş. Yani yüz seksen beş artı yetmiş beş can yenileyeceğiz. yüz öfke olduğumuzda. İnanılmaz fazla bu. Hemen görelim. Hemen şunları vuralım. Tık tık tık. Burayı da aldık. Hop şöyle kayarak burayı da aldık. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Nashor'da alacağım bu maç. Nashor gece tırpanı Rabadon yapacağım. Mükemmel olacağını düşünüyorum. Buraya da çok güzel ettirdik. Bir tane daha plate almak istiyorum. Buradan bir yüz altmış gold daha alırsak çok kasacağız. Hatta iki kule arası adamı taciz edelim mi? Bence edelim. Biraz tilt edelim yani. Bu adamı öldürebileceğimiz anlamına gelmiyor ama tilt ederiz. Şöyle bakın vuruyoruz. Nasıl vuruyoruz? Çok vurmuyoruz o kadar ama gördüğünüz gibi tek Q. Bakın canımız yine full. Tryndamere A P'nin de olayı bu. Tek Q can full. Tek Q can full. Adamı öldürmek mantıklı değil. Zaten adamı öldüremiyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Bakın adamın ormanında dönüyorum. Ama dönemeyeceğim galiba. Minyonlar çünkü burada Q attım. Bakın tekrardan buraya kaydım. Şuradaki farmları alacağım şimdi. Yani Renekton buraya. Aa, burada biri var. Burada bir şey patladı. V var arkadaşlar. V'nin yumruğu göründü. Gördünüz mü? Bir tık sıkıntı olabilir bu. O yüzden şöyle kaçtım ama V de orada. Hemen Q bastım. Bakın canı doldurduk. Bir de ulti bastık. Hemen kovalıyorum. Şöyle kesersem iyi olur. Kesim artık. Evet kestim. Kaçabilecek miyim? Hop orayı da patlattık. Çok rahat bir şekilde kaçıyoruz. Q'muzu da fullledik. Gel bakalım. Hop üç yüz yetmiş beş can görüyorsunuz. Gerçekten bu tryndamere sapık Tryndamere'i A P tryndamere böyle oluyor. Hemen base'imizi atalım. İtemleri tekrardan çekelim. Let's go der ki Allah. Şöyle dodge'layalım şu adamı. Ee, galiba öldük. Q'yu da bastık çünkü. Evet. Bu adam nereden çıktı ya? Evet arkadaşlar şimdi tekrardan doğduk. Artık daha da fazla can yenileyeceğiz ve yetmiş altmış altı C S yani. Aa midle swap mı yaptılar? Aa, karşımıza Renekton gelmeyecek mi artık? İyi. Yone'yi ezeriz biz de. Biraz da Yone tokatlayalım değil mi arkadaşlar? Bence öyle olması lazım. Biraz da Yone tokatlayalım. Hemen burayı ittiriyorum. Birazdan Nashor alacağım. Daha da fazla vurmaya başlarız Nashor'la. Saldırı hızımız da kendine gelecektir. Şöyle ittiriyorum. Hemen tak tak. Şimdi kuleden plate alacağım. Kuleden bir plate al. İki kule arası yapacağım yine. Tilt edeceğim Renekton'u. Onu da söylemeden etmeyeyim dedim. Hatta Ekko da gelirse bu iki kule arasını adamı direkt iki kule arasında keseriz. Şurayı ittiriyorum. Şu an tek Q'da beş yüz can falan yenileriz. Onu da söyleyeyim. Bakın vurduk bir tane kaçıyor. Tamam dive gelir gibi ya. Ben tanklarım zaten. Ekko da tanklayabilir. Onun da ultisi var. Ama adamın e, minyonların gelmesini bekleyeceğiz. Şunu da keselim. Minyonlar geldi. Önce Ekko tanklasın. O çıkar sonra ben tanklarım. Güzel. <clears throat> Vuruyoruz, devam. Allah, V de geldi. Bu biraz sıkıntı olabilir. Hemen vurdum. Tek Q'da canı fullleyebilirim. Hop Q bastık. dört yüz kırk altı. Girerse keserek konuda. Şuradan çıkalım biz. Buradan öfke yenileyebiliriz. Şuradan çiçek böcek yiyebiliriz. Çok güzel bir şekilde reaktörü bir daha kestik. Şuradan ben öfke yenileyip sonra Q basacağım. Şimdi canınız indi. Gördünüz değil mi? Tam böyle canınız indi, base'e gitmeniz gerekiyor. Ama Tryndamere'sanız, lifesteal'iniz yoksa gitmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi bir kritik atayım da şunu keseyim. Hop tek Q. Tekrardan canımız full gördüğünüz gibi. Şimdi lane'i iteceğiz. Let's go. Lane'i ittik burada da. Tek Q daha bastığımızda canımız yine fullenecek. Gördüğünüz gibi canı hemen fullledik. Bir de A P'miz daha şu an çok az. Rabadon Mabadon aldığımızda siz düşünün. Yani şu an ben anlatmıyorum, zaten göreceksiniz onları aldığımızda ne olacağını. Şuraya vuralım. Bir yüz altmış gold daha aldık. Aa, Ekko da burada sapık gibi bekliyor. Geldiğinde Renekton bir daha kesersek herhalde oyundan çıkar. Geldi. Kritik de vurdum. Ama kuleyi alıp keselim. Kuleyi alıp keselim. İlk kuleyi aldık. İlk kuleyi aldık. Hemen Renekton'a taciz ediyoruz. Renekton kaçamazsın. Renekton öldü. Renekton'u da rahat öldürdük. Bir de kritik atıyoruz böyle. A P halimizde de kritik atmak ayrı bir zevk veriyor. Hemen Q bastık. Canımız biraz inmişti. Q bastık. Canı tekrar fullledik. Mis gibi canımız tekrardan full. Tapı bir wave daha ettireceğim. Bakın. E, minyonların nerede olduğunu nasıl öğrenirsiniz? Buradaki minyonlar buradaysa karşının minyonları da burada. Anladınız mı? Ben dive atarken falan böyle öğreniyorum. Bu bilgiyi de unutmayın arkadaşlar. Hani karşı minyonun nereden geleceğini, ne zaman nerede olduğunu nasıl bilirsiniz? Kendi minyonunuzun yerine bakarak. Bu bilgiyi de unutmayın derken minyon kaçırdık. Ah. Bak mesela bizim minyonlar base'de kule inhibitörde şeyden çıktı, Nexus'tan. Adamınkiler de burada şu an. Oradan dolayı bilip ona göre oynuyorum. Gece tırpanı aldım. Bir tane karamühür alalım. Bizim işimizi görür. Şimdi ise arkadaşlar Nashor'un dişi alacağım. Nashor'un dişinde hemen saldırı hızını aldık. Lazım olur. Hemen koşuyoruz. Evet arkadaşlar, base'imizi attık. Gece tırpanı saldırı hızını aldık nişancıya yine. Şimdi Renekton'a üç vuracağız. Ekko yine tapa geliyor. Ekko sapık galiba. Tapa gelip duruyor. Ben de slowlayayım seni. Gel canım benim. Gel beraber bizim olalım. Yıldızla aya gölge olalım dedim arkadaşlar. Bıraktım sağ tıka. Ya öldüremez bizi. Öl- tam öldürecekken bir Q basarım. Tutuştur da attım. Öldü. Öldü ya. Tek Q hop dört yüz elli bir can. Oo, Ekko'ya bakın, araç alıyor. Ekko araç alıyor bizden. Ekko'ya bakın, hemen araç alıyor. Biz de hemen Gromp'a girdik. Alamet atacak galiba Ekko buraya. Biz de şunu alalım. beş yüz beş yüz can yenilemeye devam. Hop şurayı da aldık. Geldik buradan da. Buradan da arkadaşlar. Elo bu arada Gold üç falan. Gold üç, Gold ikiler falan var oyunda, onu söyleyeyim. Hemen tek Q ile tekrardan canı fullledik A P try'da. Kuleye de A P A P vurmaya devam ediyoruz. Kayısacım selamünaleyküm, hoş geldin kardeşim. Seni ben bir gireyim. Gördüğünüz gibi lethal tempoda hop. R'ye niye bastım? Niye R'ye bastım ben de bilmiyorum ama bunu da kesip çıkarız. Ölecektim Q. Hayır hayır.
Q'yu bir saniye erken bastık arkadaşlar. Ve öldük.
Sıkıntı yok. Sıkıntı değil. Kötü oynadık burada ama önemli değil. Hemen e, bir tane de infilak değneği aldık. Şimdi ise base'e gidebiliriz. Kısa yoldan gittik zaten, öldük. Şimdi doğduk. E, hemen e, ormanın inceliklerinden de bir ormandan da haraç keselim. Ekko bizde tapta haraç kesmişti. Biz de bir çaktırmadan chat. Arkadaşlar çaktırmadan Ekko'nun redini medini indireceğiz. Sessiz olun, sakın duymasın. Sessiz olun. Zaten ölmüş. Oo, şimdi red farming. Hemen çaktırmadan karşı jungle, bizim jungle'ın da redini alıyorsunuz. Bunu unutmayın beyler. Bu Tryndamere'in gizli e, öğretici bilgisi. Ormanını keseceksiniz abi. Ormanını keseceksiniz. Try neyin A P vuruyor diyor. Adam yöne sormuş. Ee, yazalım. YouTube Berkay Berksun izlersin. İzlersin yarın demiş. E M A P vurmuyor bu arada. Yanlış bilgi. E M A D vuruyor. Şimdi hemen e, Scuttle'a da başladık. Scuttle'ı da çok rahat bir şekilde keseceğiz. Hemen vuruyoruz Scuttle'a. Tak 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 diye. Güzel bir şekilde kestik burayı. Hemen bir de Gromp'u keseceğiz. Ka- Try'da bir kural var arkadaşlar. Öne geçtiyseniz karşı ormanı farmlayacaksınız sürekli. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü bunu yapmamız gerekiyor. Daha çok öne geçmek için. Çünkü V'yi burada, buraya gidersem bana beş kişi gelecekler. Gerek yok. Hemen devam ediyoruz. Buraları da aldık. Şimdi karşı Blue'yu alacağım. Şuraya ward atalım. Nashor'umuz da bitti. Şimdi Rabadon alacağız. Rabadon'dan sonra onlar düşürsün diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Mejai'yi biraz geç aldık ya biz sadece. Karamür'ü biraz daha erken alabilirsiniz siz A P try oynarken. A P try'da maksat dediğim gibi Q ile can fulllemeniz. Başka bir olayı yok. Ee, damage olaraktan çok yüksek vuramazsınız. Hani böyle A D gibi tek vurmayı falan beklemeyin asla. Ama dediğim gibi canınız azken Q basarsınız, ulti basarsınız, bir daha Q basarsınız. Adamlar tilt olur, her yerden kaçıp yine backdoor yapabilirsiniz. Hemen ben backdoor'u gerçekleştiriyorum. Şöyle burayı da çok rahat aldık. Ee, inhibitöre vuracağım şimdi. Karşıma kim gelebilir? V gelebilir ama V botta tek Renekton gelebilir. O da bir şey yapamaz. Hemen yaralım burayı. Renekton da midde. Gördüğünüz gibi karşı takım o kadar tilt ki karşımıza bile gelemiyor. Ama ben bu maç Rabadon bitirmeden bitmesini istemiyorum maçın. O yüzden bitirmeyeceğim. Sadece inhibitör alıp çıkacağım. Size Rabadon'un halini de göstermek istiyorum Try'in. Çünkü çok fazla can yenileyecek. Onu görmenizi istiyorum. Hemen base atıyoruz. Base atıp ne alıyoruz? Nashor'un dişi alıyoruz. Maçı bitirmeyelim. Maçı bitirmeyin. Rabadon lazım. Yazdık arkadaşlar. İnşallah maçı bitirmez takımda. Şimdi Rabadon'a gideceğiz. Hemen şöyle kılıcı da satalım. Rabadon. Şöyle kılıcı sattık, Doran kılıcını. Rabadon'un alt itemini aldık. Let's go diyoruz. Şimdi kaç can yenileyeceğiz? Yaklaşık arkadaşlar. E, can yenilediğimizde yüz elli artı iki yüz elli en az arkadaşlar dört yüz beş yüz can yenileyeceğiz. Hatta altı yüz falan da yenileriz büyük ihtimal. Bakalım şimdi göreceğiz. Bir canımız insin görelim.
Yone burada, onu kesebilecek miyiz? En az bir beş yüz altı yüz can yenileceğiz diye düşünüyorum. Nashor'un dişi de bitti. Ha, Renekton ne yapıyor? Selamünaleyküm diyelim bir Renekton'a, gelin. Abi ooo. Kaç can yenileceğimi merak ediyorum. Birazdan yenileriz zaten. Şunu bir keselim önce. Tek Q. Of, sekiz yüz yetmiş can yeniledi. Oha, böyle bir şey var mı arkadaşlar? Fight'ta iki kere bassak seni kesin ben. Hop R'ye de bastık. Hop R'ye de bastık. Şimdi bakın arkadaşlar, tam öleceğim. Hop Allah, beni bırakın, beni bırakın. Beni bir bırakın da bir can yenileyim ah. Öldük burada ama daha Rabadon'umuz yok. sekiz yüz yetmiş can yeniledik. Böyle bir şey olamaz yani. Bayağı güçlü. Şimdi Rabadon bitirdiğimizde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. Ee, bir Gromp Gromp bir şeyler al alsak da bitmez ya. Rabadon bitirmemiz lazım bizim. Rabadon, Rabadon. Rabadon'a ihtiyacımız var. Hemen devam ediyorum buradan. Şu Gromp'u da keselim. Kai'Sa'yı keseceğim sonra. Hemen şöyle gördüğünüz gibi A P'si de fena vurmuyor aslında ya. Bence ya bir tane belki A D item alınabilir bu A P build'de. Ne diyorsunuz siz? Yani belki bir tane A D item alıp böyle canavarları, mobları falan kolay kesebilirler ama Lich Bane alırsak onları da kolay keseriz diye düşünüyorum. Devam ediyoruz. Farmları alalım. Dediğim gibi Rabadon'a son bin üç yüz altın. Şöyle ittirelim. Tek Q zaten direkt can fullüyoruz. Can inme gibi problemimiz yok. Şuradan geldik. W bastım. Ekko ile Kai'Sa'yı Mayıs'ı keseriz diye düşünüyorum. Güzel güzel vurdum. E, Ekko ne yaptı? Trolledi burayı. Biz vuruyoruz. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı vurmaya devam. Bir de Leona'ya vuralım. Tek Q. Canı fullledik. Birazdan yine Q atarız da. Derken bu arada abone de geldi aynı zamanda Twitch'ten. Ulti bastım. Kaçmaya çalışıyorum. Q'm. Q'm gelene kadar öleceğiz galiba. Evet. Q'm gelene kadar öldük. Anlaki oldu. Rabadon itemlerini hemen alalım. Bir tane daha itemini aldık. Let's go şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi doğduk. Şimdi Rabadon'a girmemiz, Rabadon'a girmemiz lazım diyorum. Baron'a girmemiz lazım. Rabadon'a nasıl gireceğiz arkadaşlar? O bir şapka. Rabadon'a giremeyiz ama Baron'a girebiliriz. Hemen bakalım. Devam ediyoruz. Şimdi birlikte ejderleri de vermişiz aslında. Ejderleri alsak çok rahat maç olurdu ama maç biraz zorlaştı. Ama sizin için artı, artı sekiz yüz yetmiş yılı gördük. Artı bin de verir bu arada. Onu söyleyeyim. <clears throat> En az Rabadon bitince artı bin beş yüz falan can alacaktır çar. Öyle düşünüyorum. Karşıda tabi ağır yağ yoksa benim niye benimle birlikte orman dönüyor anlamıyorum ki bu adam. Orada Kai'Sa'yı kesebilecek mi bizim takım? Trollüyor biraz bence gibi geldi. Evet, bizim takım trolledi. Ekko da trollüyor galiba. O da ölecek. Neyse hemen Yone'yi keselim. Yone'yi kestik, güzel. Buradan da şöyle Leona'yı keseceğiz. Tutuştur attım.
Tek Q hop sekiz yüz elli can bir daha geldi. Yani bu nedir arkadaş? sekiz yüz elli can geliyor. bin can geliyor. Bir şeyler geliyor. Yani bu nasıl bir videodur ya? Şimdi bunu alıp ben base'e gidip Rabadon alacağım. Ama canımı in-, Baron'u indirip Q basmam lazım. Onu da alın siz. Onu da alabilirler mi? Alamazlarsa yardım edelim, alsınlar. Bir de Rab-, Baron alalım. Tamam, çıkış şimdi bir Rabadon alıp Baron alalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitirelim. Size göstermek istiyorum. Ee, özellikle amacım göstermek. Hemen base atalım. Şimdi Rabadon'u da aldık. beş yüz A P'yiz. Hemen koşuyoruz ta-, e, Ra-, Baron'a doğru. Baron'da biraz canım inecek zaten. Baron'da tek Q basarız. Canımızın ne kadar arttığını görürüz bakalım. Let's go. Karşı takım burada. Ee, ben bir sürpriz yapayım şunlara hemen. Allah, çok kalabalıklarmış. Öfkeyi de fullleyemedik. Tamam, Ekko ile birlikte burayı kesmeye deneyeceğim. Hemen şöyle Kai'Sa'yı keselim. Tek Q altı yüz otuz dokuz verdi çünkü ağır yara var. Biraz trolledik gösterelim diye ama sıkıntı yok. Maçı yeneceğiz zaten. Maçı yenme gibi bir lüksümüz yok. Biz sadece biraz bu build'in niceliklerinden, güçlülüklerinden bahsediyoruz size. Merak etmeyin. Güzel, bizim çocuklar Renekton'u da kestiler. Orayı da keserlerse zaten maç bitecek. Ağır yara var birinde. Hangisinde var bilmiyorum. O yüzden can yenilemen bayağı yavaşlıyor. Kai'Sa da öldü orada. Aynı şekilde Yone falan da ölecek. Yone içeri tekrar dönecek. Allah, orayı kesebilecek mi Zex? Oyuna bak. <laughs> İkisi de birbirini kesemiyor. Çok andaki bu arada base'de de maç bitiyor. Hemen biz de gidip Drake'i alalım. Drake'i kestirmeden gidip alalım arkadaşlar. Koşuyoruz. Şimdi Lich Bane'i alacağız. Sıradaki temiz Lich Bane. Hemen ben bizimkileri Baron'a yollayayım. Baron'a gidin siz. Ben de ayrı kittirmeye gideyim. İşte aslında yapmamız gereken gerçek oyunumuz bu. Ben size bu build'i göstermeye çalışıyorum. Şimdi gerçek oyunu yapıp maçı bitireceğim. Biz buradan ittirirken karşı takım bize gelirse bizimkiler Baron alacak. Karşı takım bize gelmezse biz inhibitor açacağız. Taktik bu arkadaşlar, bildiğiniz. Bunu yaparken nasıl A P try ile yapacağız? Zaten A P olmamızın kulelere fazla vurmamızı sağlıyor. Leona geliyor. Bakın Leona'yı üstümüze çektik. Yone'yi çektik. Bizimkiler şimdi Baron alması lazım. İki kişi bizim üstümüzde görüyorsunuz. Girmeyeceğiz bunlara. Sağ sol. Sağ sol yapmaya. Pyke niye buraya geliyor? Gelme kardeşim. Evet. Pyke'ın buraya gelmesi bayağı büyük bir troll. Hemen ben böyle kaçıyorum da. Yone ile bir v bir atar mıyım? Atarım diye düşünüyorum ama kaçtı arkadaşlar. Ölmem, merak etmeyin. Tek Q bin yirmi beş can gördük. Adam E'sini falan da harcadı tutuşturdu. Bizimkiler de Baron aldı. İşte yapmamız gereken bu. Sadece çarda bunu yapıyorsunuz. Q'ya bastık. Kaçıyorum. Q'm normalde bile iki yüz yirmi sekiz can yeniliyor. Ama bizim takım orada fight'ı kaybederse bile midimiz ve e, tapımız itiyor. Oradan beni yakalayamaz. Evet, yakaladın kanka şu an.
Hop böyle dojluya dojluya güzel bir şekilde oynuyoruz. Adam hiçbir şey yapamıyor, çaresiz. bin seksen beş can yenileyen try videosu arkadaşlar. Bu daha da fazla olabilir tabii ki de. Ben sadece gördüğüm en yükseği yazdım. Ee, bu arada sıkıntı şu. Burada ölebiliriz ama tam ölecekken bir Q. Hop aniden Q'ya bastık ve adamı da kestik. İşte baitleme de böyle. Takımına baitleyebiliyorsun. A P try'de şimdi canı fullleyeceğiz. Bakalım kaç verecek can. Hop bum. bin yüz bir can verdi bu sefer de. Yani böyle bir şey yok. Canımız yine fullendi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya nasıl bir nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey? Bu nasıl bir çar? Ultimiz tekrar geliyor. Şimdi Lich Bane falan alınca damage yönünden de ağır olacak çar. Damage yönünden de güçlü olacak. Şimdi gidip maçı bitirmemiz lazım. Takımın buraya gelmesi lazım ama takım ne yapıyor bilmiyorum. Takım buraya gelmezse çünkü artık maçı bitiremeyeceğiz. Şimdi beş olduğumuz zaman maçta çok rahat bir şekilde kazanacağımızı düşünüyorum. Split yapacağız. Split'i her zamanki şartlara uygun yapacağız. bir v bir atmadan sürekli lane'i itip itip diğer lane'lere yardım ederek. Bak bu Leona burada tek ne yapıyor bu? Bunu bir keselim biz. Tamam, buna bastı. Renekton'u keseriz. O da kaçmazsa. Renekton'a W attım. Kestik büyük ihtimal. Şöyle Q ile can basalım. bin yüz bir gördünüz. Hemen E ile de öldürdük. Yani canı fight'ta direkt fullüyorsun. Daha A P itemleri bitirmemize rağmen. Bizim takım niye öldü? Yine gidip bakayım. Tamam, bizim takım öldüyse split'e devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yapmamız gereken görevi yapıyoruz. Görevimiz zaten buydu. Burayı alıp ölmemek burada. Geri çıkıyoruz. Tamam, kuleleri aldık. Okey. Canı da hemen fullleyelim. Bizim takım ölmese maç bitmişti ama ölüyorlar. Hemen base attık. Lich Bane almam lazım ama bu adam beni kovalıyor. Kaçarım. Trey'i yakalamak zor. Kolay değil. Lich Bane'e kaç altın var? Bitiyor mu? Ona bakalım. Şöyle E ile bir daha kaçalım. Allah Allah. Nereye kadar kovalayacaksın kardeşim? Lich Bane'ımız da bitti. Korkak gel diyor bana. <laughs> Leona bizi kovalıyor. Korkak gel diyor. İnanılmaz. Lich Bane'ı da aldık. Şu an altı yüz elli altı A P'yiz. Bakalım kaç can yenileyeceğiz. Evet, şimdi hemen şu golemleri keselim. Şimdi tapı ittireceğiz. Yani sürekli bir yerle ittirmemiz lazım. Görev normalde dört ejdere erken ulaşsak bu maçı çok daha rahat bitirirdik. Şimdi bu maç biraz uzun sürecek. Hemen şöyle devam ediyoruz. Tak, burayı da ittirdik. Hemen devam ediyorum. Ee, tapı da ittireceğim. Şimdi tapta şöyle bir sıkıntı var. Şöyle hop E attık. Vurmaya devam edelim farmlara. Gördüğünüz gibi Lich Bane'le ilk vurduğumuz hasar fazla bayağı. beş yüz yetmiş iki ekstradan vuruyor şu an minyonlara. Adamlara da bir dört yüz ekstradan vuracaktır ve dört yüz de az damage değil. Şimdi bizimkiler, adamlar bana geldiğinde Drake alması lazım. Yani Try'ın olayı bu zaten. Ayrı kitlemenin olayı bu arkadaşlar. Bir canım inse kaç can yenileceğimi göstereceğim ama ne yazık ki canım inmiyor. Ha bak, adamlar burada fight atıyor. Biz hemen burayı yarmamız lazım. Koşuyorum hemen bakın. E, ayrı kittirmenin görevi budur. Ayrı kittirme böyle yapılır ama bizimkiler çok hemen ölüyorlar ya. Hemen şöyle vurdum bakın. dokuz yüz yetmiş bir, beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz. A P Try'ı gördünüz. Hemen bir, bir inhibitor aldık. Hemen ikinciyi alıyorum. beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz. İkinciyi aldım. Hemen üçüncüyü alıyorum. Bu kadar derken ben bunu alıp öleceğim.
Ee, öleme Q bastım. Ağır yara vardı. Sıkıntı yok. Üçüncüyü alamadık. Ama iki inhibitor aldık. Şimdi birazdan üçüncüyü de alırız. Keşke çıksaydım diyorum. Ekko ne yapıyor? Ekko biraz mental boom galiba. Kaçmaya çalışıyor. Kaçarken Q atsa slowlayacak aslında da çok geç attı. Sorun değil, sorun değil. Karamür'de sattık. Şimdi onun yerine güzel bir A P veren bir item alalım. Ne alabiliriz diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi doğmamız üzere biz de kozmik sezgi alacağız. Hemen koşuyoruz. Bot lane'den de inhibitor açarsak maç bitti zaten. Üçüncü inhibitörü açmamız çok önemli. Şu an bir can yenileriz. Büyük ihtimal ben size şöyle diyeyim. Ee, büyük ihtimal bir buçuk K falan can yenileyeceğiz. Onu görmek istiyorum aslında maç bitmeden. Hemen onu da öldürdük. Ben bir bot side'ı ittirelim. Bot inhibitöre doğru koşuyorum. Bot inhibitörü açayım, oyunu garantiye alayım. Pyke ne yapıyor? Niye? Pyke niye gidip öldü? Evet, bizim takım biraz intihar timi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani neden bilmiyorum. Ben de bot inhibitörü açacağım tabii şimdi gidip. Hemen gittik. Bot inhibitöre üç tane vuracağız. Düşecek zaten. dört değil beş vurmuşuz. Çünkü Lich Bane'i ilkinde vurduk sadece. Ne yapıyorsun? Buraya mı açalım? Okey. Hemen öfkeyi de fulllemeliyim. Bence buradan çıkmamız lazım. Baron almamız lazım. Baron alıp bitirmemiz lazım. Şimdi Baron'u aldık. Alacağız yani. Baron'da bir canımı indirim ben. Bir de can yenilemesine bakalım. Şu öfkeyi de fullleyelim şurada. Yavaştan. Şimdi Baron'a tek başıma girip canımı indireceğim. Bakalım kaç can yenileyeceğim. Şimdi can bayağı insin. Öfke de fullde kalsın. Bakalım kaç yenileyeceğiz. Gelme de kral. Ben bir canımı bir yenileyim. Şimdi geri çıkıp deneyeceğim arkadaşlar. Kaç yenileyeceğimizi göreceğiz. Geri çıktım. Tek Q basacağım. Hop. bin iki yüz yetmiş altı can yeniledik. Evet. Artık fightlarda bin iki yüz yetmiş altı can yenileyen bir Tryndamere izleyeceksiniz ve Baron'da saniyelik aldık. Buradan kaçmamız lazım. Fight girmeye gerek yok. Fight girmeden maçı bitirebiliriz. Evet. Karşı takım fight atıyor. Biz ne yapacağız? Hemen gidip ayrı kittirmeden maçı bitireceğiz. Base attırma. Base attırma. Ekko'nun base attırmaması lazım onları. Ben kazanacağım maçı buradan. Şimdi arkadaşlar A P try, A P try dedik. Geldik fasulyenin faydalarına. Hemen ittiriyoruz burayı. İttir ittir, hadi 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 vur. Sürekli can yenileye yenileye burayı alacağız. Vurdum buraya. Bir Q basayım. Bakın bir Q bastım. Can full hemen. Hemen buraya da R'yi bastım. Minyonlara da buff'ı verdim. Şöyle vuruyorum. Hop hop ve elli altında almayı başardık. İşte gördüğünüz gibi canı fulle vur Lichborn'la. Canı fulle vur ve minyonlarla birlikte üç inhibitor alıp maçı da böyle bitirebiliyorsunuz. Hemen bir de hasar tablosuna gidelim. Bakalım kaç kavurmuşuz. Evet arkadaşlar, hasar tablosu da şekilde gördüğünüz gibi önemli olan çok fazla vurmak değil. yirmi iki K vurmuşuz ama bir yenilenen cana bakalım buradan bir. Yapılan iyileştirme, yapılan iyileştirmede de gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi bir K can ya iyileştirmişiz. Bence gayet iyi. Daha da fazla iyileştirdik ama ben size olayını göstermek isterim. Böyle de A P try oynayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Let the darkness take control.